Hepinize yepyeni videodan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok muhteşem bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar G T A San Andreas, yani M T A, M T A diye bir oyun var, bilmeyenler için anlatıyorum. Arkadaşlar çok güzel G T A'ya G T A çok e, G T A'ya ya G T A'dan iyi diyebilirim yani, siz o yüklerini görürsünüz. Ama arkadaşlar G T A San Andreas'ı biliyorsunuz değil mi? G T A San Andreas e, yani <clears throat> G T A San Andreas in, ben size şöyle anlatayım. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Diyorsunuz ki e, meta meta sağ indir. Basıyoruz buraya. Meta sağ indir. Hemen mu, bak arkadaşlar Multi T F Auto var. Buraya sitesine basıyoruz. Buradan download var. Download'a basıyoruz. E, hangi mesela arkadaşlar, özür dilerim arkadaşlar, hastayım. Arkadaşlar mesela hangi sizin e, bilgisayarınızı Win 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 on Win on mu? Win ona basıyorsunuz. Win yedi Win yedi ya da sekiz mi? O, onlara yedi ve sekize basıyorsunuz, ona göre kuruyor. Şimdi burada indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben indirdiğim için buraya tıklıyorsunuz ama arkadaşlar bu G T A olmadan inmiyor. Buraya geliyorsunuz Google'a. Yazıyorsunuz ki ee, neydi? Heh. Türkiye'm Ay Yıldız Gaming G T A sa indir. Evet. Buraya tıklıyoruz. Burada da G T A sana e, Türkiye Ay Yıldız Gaming e, G T A yani Türkiye Ay Yıldız Gaming'den G T A San Andreas. Burada şeyi de indirebilirsiniz. Multi e, M T A'yı da indirebilirsiniz. Buradan burada Grand Theft Auto San Andreas var. Burada G T A e, indire basıyoruz ve arkadaşlar yükleme geliyor. Buradan direkt tıklıyorsunuz, bakıyorsunuz iniyor. Kaç? dokuz sekiz megabayt, yani yaklaşık bir bir gigabayt falan. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Linkini de koy, e, linkini de koyarım şeye, e, videoya. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın ve bay bay. Kısa video oldu ama arkadaşlar güzel bir video oldu. Bu videoya kırk bir kırk like gelirse çok güzel daha videolar gelecektir. Usta Dönerci'nin ikinci videosu da gelebilir. Bakın arkadaşlar burada. Ee, hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın ve bay bay.